G X Arda'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yine çok çılgın, manyak, bir o kadar da eğlenceli bir kafa topu, kafa topu iki videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar kafa topu ikide kaybettiğimiz her maç için buradan görmüş olduğunuz gibi bir ultra paket açıyoruz. Evet kardeşlerim benim, bakın burada üç tane ultra paketimiz var hala etkinlikten kalan. Bunları ben şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Lady Harling karakterine saklıyordum. Çünkü açmak için sadece ama sadece on kart kaldı. Bunu da aldıktan sonra maxlamak için, yükseltmek için kullanırdık diyordum. Ama bugün maç atacağız ve kaybettiğimiz her maç için görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şuraya geleceğiz ve bir ultra paketimizi yapıştıracağız. O zaman hız kesmeden maçlarımıza başlayalım. Hiç ama hiç paketlerimin gitmesini istemiyorum. Çünkü abi ultra paket adam mıdır? Adamdır. Yani öyle yani. Görüm zaten bin beş yüz elmas. Yani dört bin beş yüz e, elmasa yakın bir şey yapıyor. Like atarak ve abone olarak YouTube'un en ama en yavaş büyüyen kanalına destek olmayı da unutmayınız arkadaşlar. Çok ama çok yavaş büyüyoruz. Tam tamına otuz yedi aboneyiz. Maalesef yeni yıl arkadaşlar e, kırk abone olarak girmeyi isterdik. Ama maalesef kısmet değilmiş derken bu maçı iyi oynamamız lazım abi. Yoksa bizim elmaslar böyle gider. Gidici zaten öyle görünüyor şu an itibariyle. Abi karşıdaki adam iyi oynuyor yalnız. Şöyle bir tane yazdık, kendimize gelelim abi. Şöyle tamam, bir tane daha yazdık mı? Yapma işte bunu. Hiç yani elmaslarımın gitmesini de gram istemiyorum abi. Adam da bayağı bir iyi yani. Güçlü bir rakip. Şöyle alttan bir tane yedi. Bu alttan yer abi. Yani arkadaşlar yılbaşına ne güzel dedik, e, demiştik kırk abone olarak gireriz. Ama olmadı, kısmet değilmiş. İnşallah bu videodan sonra kırk aboneyi bir görürüz artık. otuz abone olduk. Abi çifti bastı da atamadım al. Arkadaşlar e, şey otuz abone olduk. Sıra inşallah kırk abonede. Sonra elli, altmış, yüz, iki yüz derken bir bin aboneye bir ulaşırsak bu ailemizde çok büyük bir G X ailesi kurmak için çabalıyoruz derken iyi iyi ya maçı da güzel götürüyoruz bu arada kardeşlerim. altı yedi üç oldu şu anda. Evet ya arkadaşlar inşallah e, yakın bir tarihte kırk abone oluruz. İnşallah bu videoda tabii ultra paketlerimiz gitmez. Çünkü hiç ama hiç gitmesini biliyorsunuz ki istemiyoruz. Çünkü lazım olarak kullanacağız derken şöyle sana bir tane yazılır mı? Yazılır. sekiz dört oldu. Hop sana şöyle gel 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 kardeşim. dokuz yaptık. Abone olarak ve like atarak YouTube'un en yavaş büyüyen kanalına destek olmayı da unutmayınız arkadaşlar. Şöyle bir devam ediyoruz maça, güzel. Yani maçı güzel kurtardık abi. ona beş yaptık. Şu anda seri bir şekilde devam ediyoruz derken şu kendi kalemize gollerden alan oğlum adam yol atıyor gibi şöyle bir salmayalım abi bunu. Tamam.
Kaya. Kaya oluyor herhalde ismi derken. İnşallah beni izliyorsundur. Kardeş sen şöyle gel, ne yapıyorsun lan? Sen bana hücum mu yapıyorsun? Abi yapma işte bunu ya. Kardeş sen, sen hücum mu yaptın ha? Gel lan gel oğlum sen, sen yedin onu bak. Seri seri izle. Bak gel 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 bak golü kes. Evet, evet yersin işte böyle ağzına golü golü ağzına yersin arkadaşım benim, biraz kolsuzum arkadaşlar bu maç. Oğlum yalnız güzel maç oldu ha. Vallahi bol gollü bir maç oldu derken on üçe on bu rakibimizi zor da olsa yenmesini biliyoruz. Evet arkadaşlar on üçe on yeniyoruz ve sıradaki maçımıza da geçmeden önce bir top sepeti ödüllerimiz varmış. Lanet olası top sepeti. <laughs> Çok saçma sapan ödüller veriyor zaten. Şöyle açıyoruz ve, ve evet, çok güzel çok güzel. Şöyle o zaman hemen sıradaki maça geçelim. Evet. İnşallah yine elmas harcamak zorunda kalmayacağımız bir, yani paket açmak zorunda kalmayacağımız bir durum ile karşılaşırız. Yoksa işler sıkıntı, bildiğiniz gibi paketler gidici gibi. Bakalım abi. Karakter ne abi, herkes bunu oynuyor ya. Çözemedim gitti, biraz önceki adam da şunu oynuyordu derken o golü buna vermeyelim. Vermemek gerek. Lan ha, kırdım onu, güzel. Oy çok çok yalnız çok iyi savunma yapıyoruz. Abi nazar değdi ya arkadaşlar, nazar değdi. Ya çok sıkıntıdayız şu anda. Şöyle alttan yedin mi yedin. Abi bu rakipler baya kolay ya, baksana. Oğlum <laughs> mal ya. Ya yalnız şu çift yön çok sıkıntı da yok abi, bunu alırız ya. Öyle şekilli isimle yazmakla falan. Öyle havalı İngilizce yazmakla olmaz bu işler kardeş. Kardeş ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, gel gel gel. Oy gole bak gole. Ağzına yedin abi. Gol ağzına yedin sen. beş üç oldu abi, hiç sıkıntı değil. Sen, bak sen şunu yedin abi. Gel gel gel. Kardeşim benim gel. Oğlum nasıl o top oraya geldi bak. Abi çok güzel. Bak Çanakkale'yi savunur gibi savunuyoruz kaleyi şu anda bak. Çanakkale abi, Çanakkale'yi savunur gibi kaleyi savunuyoruz arkadaşlar. G X ailesi like atarak ve abone olarak bu savunmanın şerefine YouTube'un en yavaş büyüyen kanalına destek olmayı da unutmayınız diyorum. Ve şöyle bir tane golü çok seri izleyin abi. Abi gel gel gel, sen ne yapıyorsun kardeşim benim, ne yapıyorsun sen, yedi dört. Gel abi gel gel gel, seri gel seri gel. Yazdık yazdık yazdık, bir tane daha yazdık, evet çok güzel. Yani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hiç, hiç ama hiç yenilmiyoruz. Yani e, bundan sonra bir maç daha atarız ve bakarız. Ultra paketle inşallah bu videoda açmak e, durumunda kalmayız bu arada. Bu adam hala bize paketi açtırabilir. Yani bu saatten sonra atamazsın kardeşim. Yani o kadar yetenekli olsan bu oyunu oynamazdın muhtemelen. Bu arada Kafa Topu iki çok güzel bir oyun. Ama abi biraz paracı ve reklamcı onun için. Ama yine de grafik falan olarak çok iyi. Kardeşim ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, gel gel gel. Yapma be.
Evet, on bire on iki altı oldu ve bu maçımızı da aldık. Evet arkadaşlar, bu maçımızı da yendik ve son ve sıradaki maçımıza geçiyoruz. Son maçımız, bakalım. Yine iyi bir rakip geldi. Bu biraz iddialı gibi bir şey. Bakalım inşallah bunu alırız bari. Elmas harcamadan, e, paket açmadan tamamlarız diye düşünüyorum derken bastı büyük kaleye, attı golü. Özelleri erken açmak bak çok sıkıntı. Bak erken açmayın kardeşlerimize bir tavsiye veriyorum. Özelleri erken basmayacaksın arkadaşım. Unutmayın arkadaşlar bu tavsiyemi derken bu adam biraz dişli bir rakip. Muhtemelen güç olarak da bizden üstün gibi bir duruşu var. Haydi bakalım, yemiyor kale kadar. Boyut olarak da bakalım aynı gibiyiz ama o biraz daha üstün gibi. Ama ben niye böyle kesin konuşamıyorum? Aynı gibiyiz, üstün gibi, neyse. Biraz maça odaklanalım da. Ya bir anda konuşup bir anda maça odaklanmak gerçekten zor bir şey. Bu arada arkadaşlar okulda da sınavlarımız başladı. Yani zor gidiyor notlar, on yirmi falan. Benim notlarım yirmilerde otuzlarda. Yani sıkıntı, inşallah sınıfta kalmam diyelim de kalmayız da. Yine sıkıntılı notlar. Kardeşim gel sen şöyle, gel gel gel. Bak sen onu yedin mi yedin. Allah çok nefret ediyorum şu kendi kale gollerinden ya. Lan oğlum o nasıl çıkarttı ya? Ya şunu sen şunu bir ye ya arkadaşım, yeter ya. Abi adam kaleye koydu bizi ya. Lan gol ol. Yapma lan. Oha. Abi yazdık bir tane de sıkıntı ha bu. Hayır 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 yazmamız lazım abi, çok seri. Ulan. Abi tuttu tuttu. Abi bak. Oğlum dokuz sekiz oldu bak, sıkıntı ha. Abi on oldu. Ay senin sohbetine arkadaşlar. Abi on bir. üç gol zor abi, gelmez bu saatten sonra. Abi kay Abi yazdık bir tane de kay... Hayır hayır hayır, kaybedemeyiz. Abi hayır, ultra paket açamam. Abi lazım onlar, lazım. Hayır. Abi üç gol nasıl gelsin? <laughs> Yapma abi, çok lazım onlar. Hayır hayır. on iki on üç saniye. Saniye başı bir gol. Oha hadi hadi hadi. Yapma yapma yapma. on üç on bir oldu. Hadi hadi gel gel, seri bir gol yazalım. Abi hayır hayır, kaybettik. Evet arkadaşlar, maalesef on üç on bir kaybediyoruz. Yani alacağımız maçtı, kaybettik. Cezamızı da çekiyoruz abi. Bir ultra paketi yapıştırırız aga, hiç sıkıntı değil.
<laughs> Evet arkadaşlar, yapıştırdık ultra paketi. Abi gelen ödüllerle hiç, yani çok bir şeyim yok. Gereksiz ödüller büyük ihtimal. Yani çünkü ya kartlar, çünkü bunları hiç oyna kullanmıyorum derken agresif golcü ya geç abi bunları ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten ben çok ama çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video için YouTube'un en ama en yavaş büyüyen kanalına abone olarak destek olmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere.